İşimizi geri alacağız. Direne, direne kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak. iki yüz kırk yedi haftadır ihraç edildiğim iş yeri önünde işimiz, ekmeğimiz için direniyoruz. Tam bin yedi yüz yirmi dört gündür bilfiil direnmeye devam ediyoruz. Hapishanede bile dört duvar arasından gökyüzüne seslendik, direnişimiz devam etti. Beş yılı aşan bir süredir komisyon hala benim hakkımda incelemeye devam ediyor. otuz küsur yıllık sendikal mücadele, otuz yıllık insan hakları mücadelesi, son beş yılda bilfiil sokakta olan, defalarca gözaltına aldığınız, defalarca tutuk, tutukladığınız, uzun süreli gözaltılar yaptırdığınız bir adam hakkında inceleme hala devam ediyor. İnceleme devam ediyor. O hal kararları bir zulümdür, bir yağma ve talan düzeninin parçasıdır, başlatıcısıdır, bir soykırım hukukudur. Neden soykırım hukukudur? Size birazdan açıklayacağım. Bakın, İklim, Enerji, Çevre Sorunları Araştırma Derneği Başkanı Önder Algedik anlatıyor. Elektrik diyor mal-, maliyetinin altı katına satılıyor. Maliyetinin altı katına. Devlet Elektrik Üretim Anonim Şirketi EVAŞ verileriyle konuşursak EVAŞ bir Ocak'ta üretici elektriği özel dağıtım şirketlerine otuz bir nokta seksen altı kuruşla veriyor. Özel dağıtım şirketleri de vatandaştan alacağı fiyat ise yetmiş dokuz nokta beş kuruş. Varın aradaki fa-, farkı hesap edin. Yüzde yüzün üzerinde bir fark. Bu yüz elli kilowatt saate kadar olandır. yüz elli kilowatt saati aştığındaki Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kararıyla bu yüz elli kilowatt saat iki yüz on kilowatt'a çıkarıldı. iki, iki yüz on kilowatt'a kadar indirimden yararlanıyor. iki yüz on kilowatt'ı açtığında maliyet kilowatt başına yüz otuz dört lira seksen sekiz kuruş oluyor. otuz bir lira sek-, otuz bir, e, kuruş seksen, otuz bir nokta seksen sekiz kuruştan yüz otuz dört nokta seksen sekiz kuruş. Aradaki fark beş katı, altı katı. Fahiş bir fiyat. Ve diyor ki bu elektrik faturası değil. Bu bildiğin sermaye transferidir.
Halkın cebinden hop yandaş sermayelerin, yandaş firmaların cebine sermaye aktarımıdır. Bu ne zaman oldu? bin dokuz yüz on beşte Ermeni malları gasp edilirken oldu. Ermenilerden aldılar, verdiler. Sermayeyi Türkleştiriyoruz dediler. Sonra Süryanilerden, sonra Pontuslardan bin dokuz yüz kırk ikide varlık vergisiyle bütün gayrimüslimlerin malına çöktüler. Şimdi gayrimüslim kalmadı, gayrimüslimlerin malı da kalmadı. Artık yandaş şirketler adına çöküyorlar. Kendi adlarına çöküyorlar. Kendilerinden olmayan herkese çöküyorlar. Bütün yurttaşların boğazına çöküyorlar. Bu bir çökme hukukudur. Bu bir soykırım hukukudur. Ne diyor Adaletsizlik Bakanı? Önceki Adaletsizlik Bakanı, şimdi yeniden Adaletsizlik Bakanı'na, Bakanlığı'na gelen Bekir Bozdağ. Biz haksız yere de insanları attık. Biz beraber çalışmak istemediklerimizi de attık. Ve en önemlisi, en önemlisi bakın bunun konuyla ilgili olanı, belki tasarruf için de attık diyor. İşte tasarruf kısmı. yüz elli bin insandan tasarruf ettiği parayı nerelere harcadılar? Kendi yandaşlarına, akrabalarına elli bin liralık, yüz bin liralık, yüz altmış sekiz bin liralık maaşlar aktararak harcadılar. Sermaye, yandaş sermaye şirketlerine, bakın elektrik şirketlerine bu kadar para aktarılıyor. Şehir hastanelerine iki bin yirmi bir bütçesinde, iki bin yirmi iki bütçesinde Sağlık Bakanlığı'na ayrılan bütçenin yüzde yetmişi on üç tane şehir hastanesine aktarılıyor. on üç tane şehir hastanesine gidiyor. Bir şehir hastanesine bir yılda verilen, aktarılan kaynak bir şehir hastanesinin yirmi beş yıllık maliyetini karşılıyor. yirmi beş yıl. yirmi beş yıl boyunca şehir, şehir hastaneleri bedavadan bu halkı soyacaklar. Halkın cebinden aktarılan paralarla. Otoyollarla bir yandan aktarılıyor. Sermaye şirket, beşli çete dedikleri sermaye şirketlerine aktarılıyor. Ve para insanlar, insanların cebi delindi, gidiyor. Bu süreçte yaşayan iki tane örnekten söz, söz edeceğim. yirmi iki yıllık sınıf öğretmeniyken ihraç edilen Hülya Bayar. Şimdi temizlik yaparak geçimini sağlamaya çalışıyor. Ayakta durmaya çalışıyor. Temizlik işlerine gidiyor. altı yüz yetmiş yedi sayılı K H K ile, yani benimle aynı K H K ile ihraç edilen Mamak Belediyesi'ndeki işinden atılan Songül Kantar başına gelmedi kalmadı. Songül Kantar borçları nedeniyle haciz edildi. Haciz ayrıldığı eşinin evine gitti. Yani e, şey e, bildiriminde bulunmadığı için, adres değişikliğini bildirmediği için ayrıldığı eşinin evine gidiyor. Eşinden ayrıldı. Çocuklarının yüzüne bakamaz durumda. Songül Kantar emekli olabilmek için iki yılına ihtiyaç var. Gitti üç aylığına Bodrum'da, Marmaris'te Muğla'da, Datça'da temizlik işi yaptı, otellerde temizlik işi yaptı. Gitti İstanbul'da, evi Ankara'da, İstanbul'da gitti evlerde çocuk bakıcılığı yaptı, ev işi temizliği yaptı. Sigortalı olsun, benim iki yılım dolsun da emekli olayım diye. Anlattığı şu, ben diyor ev işinin diğerlerden, otellerdeki çalışmadan daha iyi olacağını düşünmüştüm. Tam tersine diyor. Evde diyor makina, çamaşır makinesi çalıştığında çalışıyor. İşi bittiğinde duruyor. Bulaşık makinesi işi bittiğinde duruyor. Ama ben oturduğum zaman gözlerine batıyorum. Yani ben onlar ayakta olduğu sürece oturmayacağım. Sürekli gezineceğim, sürekli koşturacağım. Böyle bir şey, bir kölelik düzeni yaşıyor. Bu insanlara reva görülen zulüm ve zorbalığın sadece iki görüntüsü. Diğer görüntüsü bin yirmi altı kişi bu beş yıl içinde hayatını kaybetti. Bunlardan yüz tanesi intihar. Geri kalanı uygun olmayan işlerde çalıştığı için yüksekten düşerek, cereyana kapılarak, tomruk altında kalarak hayatını kaybeden insanlar ve bir kısmı da kalp krizinden, kanserden öldü. Ölen insanlardan on yedisi öldükten sonra işine iade edildi. Bunların canını kim verecek? Kim iade edecek? Bütün bunları anlatıyoruz. Geçen gün Ankara İşçi Meclisi'nde bir toplantı vardı. Ankara İşçi Meclisi'ndeki toplantıda E Y T'liler, emeklilikten yaşa takılanlardan temsilci çıktı, çay simit hesabı yaptı. Dört kişilik bir ailenin bir aylık çay simit masrafı. Sabah, öğle, akşam birer çay birer simit. iki bin yüz altmış lira. Bir emekli maaşının iki bin yüz altmış lirası günde dört tane sabah, öğle, akşam dörder tane çay ve simite gidiyor. Arasına bir e, şeyi eklesen ne kadar olur diye sordum. Bir e, üçgen peynir eklesen ne kadar olur diye sordum. Abi dedi, o zaman lüks olur. Derler ki siz peynir de katıyorsunuz, bu lükstür derler. Evet, bir ülkede muktedirlerin bizim paramızla, bizden çaldıklarıyla, bizden gasp ettikleriyle bir günde elli kadına iki milyon yüz yirmi bin lira yemek masrafı yaptığı, füme, falo, e, füme somon verdiği, yemek yaptığı, ejder meyvesi eşliğinde füme somonla yemek yediği, altın varaklı bardaklardan su içtiği bir ülkede insanların çay ve simitin yanına bir e, şey koyması lüks sayılıyor. Peki nedir? Biz anlatıyoruz yıllardır bunu, herkes bilmiyor mu? Biliyor. Neden kimse sokakta değil? Ya da sokakta olan insanların sayısı neden az? Sendikalarımıza sesleniyor. İşte Migros işçileri, Migros depo işçilerinin direnişi ezildi. Neden? Şöyle anlatıyorlar. Eğer buraya bin kişi gelseydi bu direnişi ezemezlerdi. Şimdi hepsi işten atılıyor. Nerede bu sendikalar? İşçi sınıfının sırtında kene misiniz? Siz ne işe yarıyorsunuz? Konuştuğumuzda herkes bin dereden su getiriyor, herkes bin tane şikayet ediyor ama nerede? Yok. Eğer bugün otuz iş yerinde direniş varsa bu bizim için umut vericidir. Eğer Doğu Beyazıt'ta halk ayaklanıyorsa bu bir, bu bir kıvılcımdır, işaret fişeğidir. Bizi yani beklentiye sokan, mevcut iktidarın kopyası gelecek de bizi kurtaracak diye beklentiye sokanlardan bir an önce sıyrılmamız gerekiyor. Bizim <coughs> ümüğümüzü sıkan insanlardan, iktidarlardan kurtulmamızın bir tek yolu var. Kendi haklarımızın peşine düşmek. Fiili ve meşru mücadele yükseltmek. Şimdi Temel Demirer hocamız yanımızda. Ee, yani bir iki laf eder mi bilmiyorum. Yoksa laf etmek artık zamanı geçti mi diyecek bilmiyorum.
Ee, Mahmut Konuk'u tanımaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Mahmut Konuk benim ve tüm direnenlerin yoldaşıdır. Mahmut Konuk'un dile kolay iki yüz kırk altı haftadır süren direnişi, onurlu direnişi, ekmek ve özgürlük için dimdik duruşu hepimizin için bir ilham kaynağıdır. Dilerim bu coğrafyada Mahmut Konuklar, aşı ve ekmeği için dimdik ayakta duran ve direnen militanlar çoğalır. Bunlar çoğaldıkça işçi sınıfının bugün pıtrak gibi boy veren eylemleri daha anlamlı olacak ve bu mücadele gerçek sahiplerine, Mahmut Konuk gibi gerçek sahiplerine iade edilecektir. Bu bağlam içerisinde Mahmut Konuk bize umut veriyor. Mahmut Konuk onurlu bir insan olmanın ne demek olduğunu hepimize anlatıyor. Herkes Mahmut Konuk'u örnek olsun. Herkes Mahmut Konuk gibi olamasa da Mahmut Konuk olmaya özen göstersin. Selam olsun direnenlere, selam olsun işçi sınıfının şanlı, direngen, teslim alınamayan mücadelesi. Sağ olun.
Çok, te çok teşekkür ederim. Yaşasın devrimci dayanışma! Yaşasın devrimci dayanışma! Evet, bugünkü açıklamamız burada sona eriyor. Ee, geldiğiniz için, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir şey ekleyelim.
Facebook bana yayın yasağı, canlı yayın yasağı koyduğu için bugün bugün e, videodan e, seslenebiliyorum. Canlı yayın yasağı koymasının nedeni on dokuz Ocak'taki Hrant Dink anmasında çektiğim görüntüler. E, halkın duygularına, e, halkın değerlerine aykırı yayın yapmak. Hrant Dink anması bu nasıl bir şeyse Facebook, işte Facebook'un temsilcisini Türkiye'ye getirerek teslim aldılar diye yorumluyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. on dört günlük canlı yayın yasağım var. Ee, ama mücadele devam ediyor. Teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık.